Abdullah Öcalan'ın yakalanması ile ilgili hep değişik değişik senaryolar duydunuz değil mi bugüne kadar? Hep bir şeyler izlediniz, dinlediniz, okudunuz, bir şeyler anlatıldı ama ne gerçek ne yalan, durum nasıl hiçbir şekilde tam izah edilemedi. İşte tam da bu yüzden o dönemle alakalı tüm bilgileri topladım ve Abdullah Öcalan'ın en son İmralı'ya gidişine kadar olan süreci net bir şekilde araştırıp sonuçlandırdım. Şimdi dinleyeceğiniz senaryolar önceki duyduğunuz senaryolardan çok çok farklı. Önceki duyduğunuz senaryolarda temel mantık hep şunun üzerinden gidiyordu. Ya Amerika Birleşik Devletleri kendi çıkarları doğrultusunda aslında Türkiye Cumhuriyeti'ni teslim etmeme şansı varken Abdullah Öcalan'ı geldi Türkiye'ye teslim etti. Biz bile anlamadık niye getirdiler Abdullah Öcalan'ı bize teslim ettiler. Ya da biz çok böyle aşırı başarılı bir operasyonla gittik, Amerikan Hollywood filmlerine benzer bir senaryoyla Abdullah Öcalan'ı aldık geldik. Aslında ikisi de değil. Şimdi tam detaylı anlatayım size. Öncelikle 90'ların ortasından sonra PKK'yı Güneydoğu'da ve özellikle sınır ötesi operasyonlarla Kuzey Irak'ta Türkiye Cumhuriyeti Devleti inanılmaz derecede sıkıştırmıştır. Dünyada savaşması en zor taktik gerilla taktiğidir. Yani gerilla taktiğine karşı savaşmak çok zordur. Neden? Çünkü karşınızda düzenli bir ordu yoktur. Dağınıktırlar. 3 kişi oradadır, 5 kişi oradadır ve pusuya atarlar. Siz orduysanız belirli yerleriniz vardır, karakollarınız vardır, kamplarınız vardır. Siz bu kamplara gidip gelirken, karakollarda beklerken onlar gelirler, size ateş ederler ve size zayiat verirler. İşte PKK'da aynı bu taktikle Türk ordusuyla yıllarca savaşmıştır. Fakat Türk ordusu dünyada eşi benzerine rastlanmayan bir başarı sergileyerek bu gerilla taktiğini dünya üzerinde benim araştırdığım kadarıyla yenebilen tek ordu olmuştur. Siz başka bir örneğini biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bu arada yorumlara yazın demişken eğer merak ettiğiniz, benim aklıma gelmeyen ilginç, kafanızda olan soru işaretleri olan konular varsa bunu da yorumlarda belirtin. İlerleyen dönemlerde bunlar üzerinde de belirli çalışmalar yapalım. Tabii ki abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin.
Nerede kalmıştık? Dedik ki sınır ötesi operasyonlarla PKK'yı bir köşeye sıkıştırdı Türk devleti. Bunun üzerine 1997 yılında Abdullah Öcalan bir açıklama yaptı ve bu iş bir sene içinde biter dedi. 98'de pkk tek taraflı bir ateşkes ilan etti. Şimdi sistematik olarak aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu işin tek taraflı bir ateşkese gideceğini biliyordu. Neden biliyordu? Zaten çift taraflı bir ateşkes olmaz. Ateşkes dediğinizde silah bırakma anlamına gelir bu. Yani ben silah bırakmadım ama ateş edeceğim anlamına gelmez. Silah bırakma anlamına gelir. Silah bırakma da ne yapacak? Yani ülkenin resmi ordusu silahını mı bırakacak? Üstelik bu savaşan iki devlet veya savaşan iki grup değil. Bir tanesi devlet, bir tanesi bir terör örgütü. Hadi bazı ülkelere göre bir terör örgütü değildi. Örgüt dersin o en fazla. Ama bir örgüte karşı bir devlet silah bırakmaz. Hatta ilerleyen süreçte bu ateşkes mevzuatı öyle bir noktaya geldi ki 99-2002 arası verdiğimiz şehit sayısı 52-53 civarında. Bunların da büyük çoğunluğu sınır ötesi operasyonlarda verilmiş şehitler. Yani yurt içinde verilen şehitlerin sayısı çok az. Yurt içinde verilen şehitler de genel olarak silahlı çatışmada değil, PKK'nın daha önceki yıllardan bıraktığı mayınlara basan askerlerimizi kaybetmemiz tarafından verdiğimiz şehitler. Yani bunu böyle bilin. Yani o 99 sürecinde pkk tamamen bitmiş vaziyetteydi. Neyse, gelelim konumuzun başına tekrar. 1 Ekim 1998 tarihinde dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel meclisten Suriye'yi tehdit etti. Meclis kürsüsünden Suriye'yi savaşla tehdit etti. Neden? Bu işin fitilini yakan Orgeneral Atilla Ateş. Orgeneral Atilla Ateş dedi ki pkk için dedi hangi taşı kaldırırsak altından dedi Suriye çıkıyor dedi. Abdullah Öcalan'ın Şam'da bir evde oturduğu zaten biliniyordu ve Suriye tarafından korunduğu da biliniyordu. Esad, Baba Esad biraz daha Amerikancı değil, Rusçu bir dış siyaseti izliyordu Suriye'de. Rusya'nın da tabii bu bölgede belirli çıkarları vardı. Çünkü sıcak denizlere inme planının en önemli noktasında Suriye bulunuyordu. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin yanında duran bir mektubu Suriye'ye yolladı. Aynı mektubun bir kopyasını da Türkiye Cumhuriyeti'ne yolladı.
Bölge bu şekilde alevlenince Mısır Başkanı Hüsnü Mübarek Türkiye'ye geldi. Ve Türkiye'nin Abdullah Öcalan'ı yakalamakla ilgili kararlılığını, PKK'yı bitirmekle ilgili kararlılığını gördü. Aynı gün Suriye'ye döndü. Yolda da Baba Esad'ı aradı. Acil bir şekilde görüşebilir miyiz dedi. Baba Esad havaalanına gitti. Hüsnü Mübarek'le kısa bir görüşme yaptılar. Ve Hüsnü Mübarek Suriye topraklarına daha fazla girmeden, havaalanından çıkmadan Mısır'a geri döndü. Artık köşeye sıkışan Suriye Abdullah Öcalan'ı ülkeden kovmak zorunda kaldı. Abdullah Öcalan'ın bu noktada önünde iki tane ihtimali kaldı. Ya dağa çıkacaktı ya da Avrupa'ya kaçacaktı. Şimdi Abdullah Öcalan durumu şöyle özetliyor. Eğer diyor dağa çıksaydım çok kan akacaktı diyor. İki taraf birbirine çok fazla girecekti. Beni yakalamak için çok fazla baskı yapacaktı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve çok kan akacaktı diyor. Fakat akacak kanın kendi kanı olduğunu da biliyordu. Ve bu işin sonunda Abdullah Öcalan kendinin öldürüleceğini ve örgütün de tamamen yok edileceğini farkındaydı. Çünkü karşısında en nihayetinde 5000 yıllık devlet geleneği olan, düzenli ordusu olan, bölgesinde de güçlü bir devlet vardı. Bölgesindeki gücünü de şu şekilde algılayabiliriz. Suriye biliyorsunuz birkaç sene evvel bizim bir uçağımızı düşürdü. Fakat o dönemde işte Abdullah Öcalan'ı Türkiye'nin baskısıyla ve savaş tehdidiyle kendi topraklarından kovmak zorunda kaldı. Abdullah Öcalan daha sonra Abdullah Sarıkurt adında bir pasaport çıkarttı kendine. Bir sahte pasaport çıkarttı ve Şam'dan Atina'ya uçtu. Fakat Atina Abdullah Öcalan'ı kabul etmedi. Abdullah Öcalan tabii buna çok şaşırdı. Atina neden kabul etmedi? Atina ve Ankara arası zaten gergindi. Yılların verdiği bir gerginlik. Bunun yanında daha birkaç yıl önce de Kardak krizi patlamıştı ve iki ülke adeta savaşın eşiğine gelmişti. Ve burada Yunanistan Türkiye ile bir savaşı göze alamıyordu. Türkiye ile bir savaşa girmek istemiyordu. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri de bu bölgede şu an için bir savaş istemiyordu. Durum böyle olunca terörist Öcalan Atina'da havaalanından bile çıkamadan Rusya'ya geçti. Rusya'da Rus politikacı Jirinovski ile irtibat kurdu ve orada izini kaybettirdi. Türk istihbaratı sıkı bir şekilde Abdullah Öcalan'ı takip ediyordu zaten. Ve tam 33 gün boyunca Rusya'yı altına üstüne getirdiler. Fakat Abdullah Öcalan'ı bulamadılar. Bunun üzerine Ankara hükümeti devreye girdi. Yeltsin'i ve Primakov'u aradı. Rusya Abdullah Öcalan'ı ülkesinden kovmak zorunda kaldı. Şimdi şu silsileye çok dikkat etmek lazım. Ne dedik? Suriye dedik, Şam dedik. Oradan Yunanistan, Atina, oradan da Rusya'ya kaçtı.
Kesinlikle bu hareketler tesadüfi olamaz. Demek ki diyorsun uzun süreler içerisinde bunların yakın ilişkileri de vardı. Şimdi bunları tabii ki siz de biliyorsunuz, bu işte Yunanistan'dan destek aldığını, Rusya'nın destek aldığını ama bunlar, bu anlattıklarım aslında bu işin kanıtıdır. Yani bir şeyi tahmin etmekle kanıtlamak arasındaki farktan bahsediyoruz şu an. Evet, ne dedik? Ankara dişini Moskova'ya geçirdi ve Yeltsin girişimiyle özellikle Rusya'dan Abdullah Öcalan kovuldu ve alelacele İtalya'ya kaçtı. Fakat şöyle bir durum vardı. İtalyan hükümetinin Abdullah Öcalan'ın kendi ülkesine geldiğinden haberi yoktu. Ve adeta kucaklarına düşmüş, pimi çekilmiş bir el bombasıydı Abdullah Öcalan onlar için. Roma'da havaalanında yakalandı ve yakalanır yakalanmaz Almanya'ya yollanmak istendi. Almanya'ya neden yollanmak istendi? Almanya'da iki kişinin ölümüne karıştığından dolayı Abdullah Öcalan bir ceza almıştı ve suçlu iadesi anlaşmasıyla İtalya Almanya'ya verip kendi paçasını bu işten kurtarmak istiyordu. Peki Almanya ne yaptı? Almanya'nın yaptığı çok komik. Kendi anayasalarını, kendi yasalarını ve anayasalarını çiğneyerek Abdullah Öcalan'ı almadılar. Yani Abdullah Öcalan onların yasalarına göre bir suçlu ve onların cezaevinde yatması gerekiyor. Fakat bir ülke onların ülkesinde suçlu olan bir kişiyi yakalayıp onları teslim etmek istemesine rağmen bu adamı kabul etmedi. Ve işte burada İtalya artık pimi çekilmiş bombanın üzerine oturmak zorunda kaldı. Abdullah Öcalan'ın tutuklamasını kaldırdı ve İtalya'da bir villaya yerleştirdi. Şimdi yasa gereği Türkiye'ye Abdullah Öcalan'ı teslim etmesi gerekiyordu. Fakat kendi anayasalarına göre de Abdullah Öcalan'ı Türkiye'ye teslim edemiyorlardı. Çünkü Türkiye'de o dönemde idam cezası var ve kendi anayasalarında suçlu iadelerinde idam cezası olan ülkelere suçluları geri iade edemiyorlar İtalyanlar. Bu sebepten dolayı Abdullah Öcalan bir şekilde İtalya'nın kucağında gerçekten pimi çekilmiş bir şekilde kaldı. Ne Türkiye'ye verebiliyor ne Almanya'ya teslim edebildi. Mecbur götürdü, bu villaya yerleştirdi. Tabii Ankara bu işin peşini bırakmadı. Özellikle MİT ve TSK Öcalan'ın kellesini istiyorlardı ve plana göre Öcalan'ın kaldığı villayı havaya uçuracaklardı. Hemen oraya yakın bir villa tutuldu. Teçhizatlar getirildi. Dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'ten ve Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'den izin de alındı.
Ve çok büyük bir siyasi kıvraklıkla aslında bu operasyona Amerika Birleşik Devletleri'nde ortak etmek istedi Ankara hükümeti. Fakat Amerika bu operasyona karşı çıktı. Ama Türkiye'nin artık bir kere gözü dönmüştü ve gerçekten Apo'nun kellesini istiyorlardı. Ne ABD tanıyorlardı, ne NATO tanıyorlardı, ne Avrupa Birliği tanıyorlardı. İtalyanlar tarafından bu operasyon fark edilince hemen Apo'yu bir süreliğine daha Rusya'ya yolladılar. Şimdi bakın tekrar bir dönelim başa. Suriye, Yunanistan, Rusya, İtalya, ardından tekrar Rusya. Rusya, Tacikistan'da bir hava üssünde bir süre saklı tuttu Apo'yu. Daha sonra tekrar Yunanistan'a yolladı. Fakat Yunanistan'a ilk gidişinde olduğu gibi yine giremedi Abdullah Öcalan. Yunan Dışişleri Bakanı özellikle Pangalos onu ülkeye sokmak istemiyordu. Türkiye ile aralarında savaşı gerektirecek bir neden olsun istemiyordu. Çünkü Abdullah Öcalan'ı kabul etmek aslında Türkiye'ye savaş açmak anlamına geliyordu. Fakat bu ülkelerin hiçbir tanesi de Abdullah Öcalan'ı Türkiye'ye teslim edemiyordu. Sonuçta bir göbek bağları vardı ve Abdullah Öcalan artık onlar için bir dertti. Zamanında kullandıkları bir sümüklü mendildi aslında. İşte orada Pangolos'un aklına çok ilginç bir fikir geldi. Abdullah Öcalan'ı Güney Afrika'ya yollamak istedi. Mandela hükümetiyle görüştü ve bunu da kabul ettirdi. Yani o özgürlükler için mücadele ediyor denilen Mandela aslında bir teröristi ülkesinde saklamayı kabul etti. Burada Pangolos'un da şu açıklaması var. Biz diyor Türkiye'ye teslim etseydik Abdullah Öcalan'ı idam edeceklerdi. Aslında bence burada bu devletlerin, İtalyan devletinde, Yunan devletinde, Rusya'nın da Türkiye'ye teslim etmemekteki sebepleri Abdullah Öcalan'ın idam edilmesi değil, Abdullah Öcalan'ın bence konuşturulmasıydı. Evet, ne dedik? Mandela hükümeti Abdullah Öcalan'ı kabul edecekti. Fakat orada işte Amerika Birleşik Devletleri devreye girdi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ne Türkiye lazımdı. Biliyorsunuz ki 3 sene sonra bir Irak operasyonu gerçekleşti ve bu Irak operasyonunda güneyden girmektense kuzeyden Türkiye topraklarından Irak'a girmek Amerika Birleşik Devletleri için daha faydalıydı. Özellikle kuzeyde çok güçlü olan, Irak'ta kuzeyde çok güçlü olan Kesnizani tarikatı vardı. Kesnizani tarikatı ile ilgili de bir videom var. Onu da mutlaka izleyin. Bu kısımdan birleştirdiğimde ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız.
Amerika Birleşik Devletleri Irak'a girdiği zaman kuzeydeki askerlerin hepsi bir günde terhis edildiler. Hep bu tarikat sebebiyle. Bu tarikat FETÖ'ye de çok benzeyen bir tarikat yapısı olarak. Hatta Genelkurmay'ın başına Saddam'ın sağ kolu olacak noktalara kadar adam yerleştirmiş vaziyetteydiler. Ve Irak'ı Amerika'ya teslim etmişlerdi. Evet, arada gidiyorum başka konulara. Tekrar geri dönelim. Amerika Birleşik Devletleri Mandela hükümetine baskı yaptı ve Abdullah Öcalan'ı kabul etmemesini sağladı. Yunanistan Öcalan'a yeni bir pasaport ayarladı. Artık adı Lazaros Mavros'tu. Özel bir jetle yanında iki örgüt üyesiyle birlikte Nairobi'ye yollandı. Nairobi deyince aklınıza La Casa de Papel gelmesin. Nairobi Kenya'da bir şehir. Burada Yunan Büyükelçiliğine alındı. Afrika'da kalabileceği bir yer arıyorlardı ve tam 13 gün Yunan Büyükelçiliğinde kaldı. Şimdi size çok bilinen bir yanlışı daha hemen söyleyeyim. MİT buralarda işte Abdullah Öcalan'ın izini tekrar kaybetti. Burada hep denir ki Mossad MİT'e yardım etti, o şekilde buldular. Hayır, Mossad'a başvuruldu. MİT tarafından Mossad'a başvuruluyor. Fakat Mossad hiç destek vermiyor. Hatta haberimiz yok diyor. Kenya'da olduğunu biliyordu MİT. Fakat Kenya'da nerede olduğunu bir türlü bulamıyordu. İşte yine tam burada 4 Şubat 1999'da CIA Ankara İstasyon Şefi dönemin MİT müsteşarı Şenkal Atasagun'dan bir randevu aldı ve Atasagun'un yanına gitti. Elinde gayet gayri resmi bir kağıt, üzerinde ne bir antet, altında ne bir imza ne bir kaşı olan bir kağıt ile Atasagun'un ofisine geldi. Amerika Birleşik Devletleri Öcalan konusunda Türkiye'ye tam destek vermeye karar vermişti artık ve bu kağıt çok önemliydi. Peki bu kağıtta ne yazıyordu? Kağıtta Abdullah Öcalan'ın hangi tip uçak ile Türkiye'ye getirileceği, hangi tür kelepçe takılacağı, Öcalan uçağa bindiğinden itibaren kameraya çekilmesi gerektiği, uçakta doktor bulundurulması gerektiği, hatta bulunması gereken ilaçlar dahi bu kağıtta yazıyordu. Buradaki amaç Abdullah Öcalan'ın yolda infaz edilmemesi ve adil bir şekilde yargılanmasıydı.
Bu durum o dönemlerde şöyle algılandı. Türkiye ve Yunanistan bir savaşa girmesin, NATO'da bir çatlak oluşmasın. Fakat tabii durum böyle miydi? Yani Yunanistan'ın Türkiye ile savaşacak bir gücü olmadığı biliniyordu. Yunanistan'ın Türkiye ile tek başına savaşacak bir cesareti olmadığı da biliniyordu. O dönemde Amerika Birleşik Devletleri de Batı'daki diğer devletler de Türkiye'nin karşısında durmak istemiyorlardı. Hem bölgede sözü geçen bir devlet hem de bu devletlere gerekli bir ülke konumunda olan Türkiye, Türkiye'nin dostluğu Yunanistan'ın dostluğundan aslında daha değerliydi. Fakat Türkiye-Yunanistan savaşında da Yunanların arkasında durmaları gerekeceğini herkes biliyordu. Ve bu şekilde patlayacak bir savaş aslında bir dünya savaşına bile dönüşebilirdi. Fakat Türkiye o kadar gözünü karartmıştı ki kesinlikle vazgeçmiyordu. Bu kadar uzun süre Türkiye'nin vazgeçeceği düşünülerek Türkiye bir şekilde oyalanmak istendi aslında. Abdullah Öcalan'ı oradan oraya oradan oraya götürtülerek. Ama Türkiye bu işten vazgeçmedi. Ve işte meyvesi yendi. Plana göre Öcalan'ı MİT alacak ve askere teslim edecekti. İmralı'ya, asker de onu İmralı'ya yerleştirecekti. MİT 250 bin dolara bir uçak kiraladı. İçinde 6 personeli vardı. Bunlardan biri doktor, biri yabancı dil bilen bir uzman, bir muharebatçı, 3 de koruma görevlisi. Uçak Uganda'ya indi, yakıt aldı ve Nairobi havaalanının en ücra köşesine çekildi, ışıklar da söndürüldü. Aynı anda Öcalan ve yanındaki iki örgüt üyesi elçiliğin içinde buldukları silahlarla elçiliğin bir katını rehin aldılar. Yunanistan günlerce uğraşmış, Öcalan'ı elçilikten çıkaramamıştı. Gitmem bana güvenilir bir yer bulacaksınız diye tutturmuştu. İşi işte silahlarla elçiliğin bir katını rehin alma noktasına getirebilecek kadar çılgınlardı. Çünkü diğer tarafta Türkiye'ye teslim edilip idam edilmesi söz konusuydu. İşte burada Hollanda'ya gideceği söylenerek ikna edilen Öcalan elçilikten çıkartıldı. Tek başına Kenyalı ajanların içinde bulunduğu bir araca bindirildi. Bu aracın arkasında da birkaç koruma aracıyla birlikte havaalanına doğru devam ettiler. İşte burada filmlerde görmeye alışık olduğumuz bir sahne yaşandı. Arkadaki araçların önüne iki tane araç geçti ve Öcalan'ın bulunduğu öndeki araç da aynı zamanda hızlanarak diğer iki araçtan koptu.
Öcalan içinde MİT personellerinin bulunduğu uçağa yakın bir yerde indirilerek işte seni götürecek uçak dendi ve uçağa yönlendirildi. Öcalan uçağa doğru hareket etti. Kapıda o uzman, yabancı dil bilen sarışın MİT uzmanı Öcalan'ı karşıladı. Öcalan uçağın merdivenlerinden çıktı. Uçağın kapısından içeri girdi. Girer girmez 3 koruma, MİT koruma görevlisi üstüne atladı ve 4 aylık süreç başarıya ulaştı ve Abdullah Öcalan yakalandı. Hepinizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Fikirlerinizi yorumlara lütfen belirtiniz ve tekrar söylüyorum, abone olmayı ihmal etmeyiniz. Görüşmek üzere.